Selam arkadaşlar. Bugün yedinci sınıfın oran orantı kısmında önemli bir konu olan yüzdeler ile beraberiz. Yüzdeler konusu aslında birazcık böyle gözümüzün bazen korktuğu, bazen tam alışamadığımız, o yüzden zorlandığımız bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Biz burada konuyu çok temelden ele alıp ilerleyen zamanlarda bir sürü çeşitli soruyla e, güçlendirerek ilerleyeceğiz. E, bir başlangıç yapalım. Yüzdeler aslında paydası yüz olan kesirlere verdiğimiz özel bir isimdir. Gerçekten de paydası yüz olan bütün kesirleri biz yüzde şeklinde söylüyoruz. Mesela bizim elimizde bir bölü bir bölü olmasında on altı bölü yüz kesri olsun. Bu on altı bölü yüz kesri aynı zamanda sıfır virgül on altıya, o da aynı zamanda yüzde on altıya eşittir. Evet, biz paydasında yüz olan bütün kesirleri şu yüzde sembolüyle gösterebiliyoruz. Aynı zamanda ondalık gösterimde bu şekilde gösterebiliyoruz. Bu üçü birbirine eşittir arkadaşlar. Üçü de yüzde şeklinde gösterilen kesirlerdir. Peki. Bir sayının belirtilen yüzdesini bulma. Bir sayının belirtilen yüzdesini bulma aslında çok basit bir e, konu ve bu konunun temeli. Onu da şöyle anlatalım. Mesela arkadaşlar bizim elimizde ne sayısı olsun? kırk beş sayısı olsun. Biz bu kırk beşin, hatta soruyu da yazalım. kırk beşin dört bölü beşini bulalım. Tabii biz belirtilen, yani biz verilen bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulmayı biliyoruz. Bunu yaparken de ne yapacaktık? kırk beşi beş parçaya bölüp dört katını alacaktık. Yani dört parçasını alacaktık. Bunu nasıl yapıyoruz? kırk beşi beşe bölüyoruz ve dört ile çarpıyoruz değil mi? Aslında olay bu kadar basit. Hemen yapalım. kırk beşi beşe böldüğümüzde elde edeceğimiz sonuç dokuz. dokuzu da dört ile çarptığımızda otuz altı olarak bulduk. kırk beşin dört bölü beşi otuz altıymış. Peki bu ne işimize yarayacak? Aslında şu isim, şu, şu, çok pardon, şu işimize yarayacak. Şimdi biz aslında kesir, sayıların yüzdeliklerini hesaplarken tamamen bu mantığı kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz hemen gösterelim. Demişiz ki altmış sayısının yüzde onu kaçtır? Elimizde altmış sayısı var. altmış sayısının yüzde onu derken yüzde on şu değil midir arkadaşlar? on bölü yüz. O zaman biz altmışın on bölü yüzünü buluyoruz. Aynı şurada kırk beşin dört bölü beşini bulur gibi. Peki öyleyse biz altmışı yüz parçaya bölüp on ile çarparsak bunu elde ederiz. Tamam. O zaman bunu şöyle yazsak nasıl olur? altmış yüz parçaya böldük bölü yüz çarpı da on diyelim. Herhalde bundan yana bir sıkıntı yoktur. Çünkü yani önce bölüp sonra çarpmakla önce çarpıp sonra bölmek arasında bir fark yok. Çünkü bildiğimiz üzere işlem önceliği sırasında ikisinin de sırası eşit.
Bunu da şöyle yazalım. altmış çarpı on bölü yüz diye yazalım. Normalde biz şu anda sadeleştirme yapabiliriz. Çünkü altmışın sıfırı ve onun sıfırı bu çarpmanın sonunda korunacağı için bu sıfırlarla hala götürülebilecek. Fakat biz yukarıdaki çarpmayı yaptıktan sonra sadeleştirelim bu seferlik. altı yüz bölü yüzden bunlar sadeleştiğinde geriye kalacak olan cevabımız altı olur. Yani altmış sayısının yüzde onu altıymış. Peki bunu böylelikle bulmuş olduk. Şimdi bir de yüz otuz sayısının yüzde onunu bulalım. yüz otuzun yüzde onunu bulmak için yüz otuz sayısının on bölü yüzünü bulmamız gerekiyor. Ee, arkadaşlar şunu unutmayalım. Bir sayının yüzdesini hesaplıyorsak mutlaka o yüzdeyi aynen böyle kesir şeklinde yazalım. Yani bunu yapmadan işlem yapamayız. yüz otuzun yüzde onunu bulmak için yüz otuzu yüze bölüp onla çarpmamız lazım. Hatta şu onu artık aynı ortak payda yazabilirim çarpma halinde. Az önce söylediğim gibi henüz bu aşamadayken biz sadeleştirme yapabiliyoruz. O yüzden yüzün şu sıfır ile yüz otuzun bu sıfırı gitsin. Bu çarpmadaki onun sıfırıyla da diğer paydaki, paydadaki sıfır gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geriye kalan on üç oldu. Hatta bir şey fark etmişsinizdir. Şöyle göstereyim. yüz otuzun yüzde onu onca eşitmiş. Hatta bakın ne oldu? altmışın yüzde onu altmışın onda biri oldu değil mi? altı. altmış ona böldüğünüzde altı oluyor. yüz otuzun yüzde onu yüz otuzu ona böldüğünüzde çıkan on üç oluyor. Yani aslında bir sayının yüzde onu eğer tam bölünüyorsa onu ona böldüğünüzde çıkan sonuç oluyormuş. Bu da bir kısa yol bilgisi olarak aklınızda bulunabilir. Peki aşağıda da farklı bir soru var. Yani farklı derken sayıları yüzdesi farklı olan bir soru var. doksan altı sayısının yüzde yirmi beşi kaçtır? Peki doksan altıyı yazıyoruz. doksan altının yüzde yirmi beşini istiyor bizden. Ben önce çarpıp sonra böleceğim. Çünkü bir fark olmadığını söylemiştik. doksan altı çarpı yirmi beş bölü yüz dedik. Şimdi ben buradaki yirmi beş ile yüzü sadeleştirebilirim. Ee, ya da şöyle yapayım. Her iki tarafı yirmi beşe böleyim. Kafa karışıklığı olmasın. Daha sonra daha hızlı bölme işlemi yapabiliriz. Yukarıyı yirmi beşe böldüğümüzde bu yirmi beş yerine bir kalır. Aşağıdaki yüzü yirmi beşe böldüğümüzde burada dört kalır. Yani sonuç olarak doksan bölü dört kalmış oldu. E, pardon doksan altı bölü dört kalmış oldu. O da herhalde yirmi dört yapar. Peki. Buraya kadar olan kısımda anlamadığınız bir şey yoktur diye düşünüyorum. Gayet basit bir şekilde e, kesirlerde bize verilen bir çokluğun belirtilen basit kesir kadarını bulma yöntemiyle aynı şekilde yüzde hesabımızı yaptık. Peki.
Diğer bir alt başlık olan belirli yüzdesi verilen sayının tamamını bulmaya geldik. Arkadaşlar bu ne demek oluyor? Mesela bize demiş ki atıyorum yüzde on beşi otuz altı olan sayının tamamı kaçtır? Bize belli bir yüzdesini veriyor ve o sayının tamamını istiyor. Peki biz bunu yapmak için arkadaşlar ne demişiz? Bize verilen belirli bir yüzdenin bize belirli bir yüzdesinin değeri verilen sayının tamamını bulmak için orandan faydalanabiliriz. Nasıl bir oran ya da orantı dersek daha, daha doğru olur. Doğru orantıdan faydalanabiliriz. Nasıl faydalanıyoruz? Hadi gelin size gösterelim. Demişiz ki arkadaşlar yüzde yirmi beşi kırk beş olan sayı kaçtır? Şimdi bu sayının yüzde yirmi beşi kırk beşmiş. kırk beşe eşitmiş. Biz bu sayının yüzde yüzünü bulmak istiyoruz. Bu kaçtır? Oran orantı konusunu hatırlayacağımız üzere iki çokluk da aynı oranda artıyorsa, şimdi yirmi beşi arttı, pardon, şimdi yüzde yirmi beş kırk beş ise yüzde yüzü daha büyük bir sayı olacak değil mi? Bakın yüzde yirmi beşten yüzde yüz arttıkça o zaman yüzde kırk beşten x'e de artması gerekiyor değil mi? Yani aynı oranda artıyor hepsi. Bunu bile, bunu görebiliyoruz zaten. O yüzden biz burada bir doğru orantı kurabiliriz. Bu konuda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız öncelikle oran orantı konusundaki doğru orantı konusunda geri dönüş yapmalılardır. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi ne demişiz? yüz çarpı kırk beş eşittir yirmi beş çarpı x. Burada bazı sadeleştirmeler yapabiliriz. Ee, her iki tarafı yirmi beşe bölerek şu x'i bir yirmi beşten kurtaralım. Burada bir kalır her iki tarafta. yüzü yirmi beşe böldüğümüzde yüzden geriye dört kalır. X buradan dört çarpı kırk beşe eşitmiş. O da bizim için yüz seksen eder. Peki alttaki soruya geldik. yüzde ellisi seksen olan sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar aslında yüzde ellisi demek bildiğiniz üzere bir kesin yarısı demektir. Ee, kesin diyorum. Bir çokluğun yarısı demektir. O yüzden aslında yarısı seksen olan sayının tamamı yüz altmış çıkacaktır. Fakat biz burada e, işlemi mutlaka yapmalıyız, zaten gösteriyoruz. Ne demişiz? ellisi seksen ise yüzü yani tamamı kaçtır? Burada niye yüzde ellisi diye yazmıyorum? Kafamız karışmasın diye sanki böyle elli birim seksen ise yüz birim kaçtır gibi hesap yapıyoruz. O yüzden yüzde işaretlerini yazmıyorum. Ee, hızlıca bir içler dışlar çarpımımızı yapalım. Buradan yüz çarpı seksen eşittir elli çarpı x geldi. Burada hemen her iki tarafı elliye bölebiliriz.
Bu elli ile bu elli birbirini götürür ve geriye bir kalır. yüz ve elli sadeleştirdiğinde yüzden geriye iki kalır. Yani buradan x iki çarpı seksenden yüz altmışa eşit oldu. Pekala. Heh, burada güzel bir soru. Yüzde iki buçuğu altı olan sayı kaç? Evet, burada da aynen normalde yaptığımız gibi, yani şuradaki yüzde iki buçuk gözünüzü korkutmasın. İçler dışlar çarpımı kurabiliriz. iki buçuğu altı ise yüzü kaçtır diye hızlıca bir orantımızı kurabiliriz. Buradan altı çarpı yüz eşittir iki buçuk çarpı x geliyor. Şu tarafa taşıyalım. altı yüz eşittir yirmi beş bölü on çarpı x diye yeniden yazdım. E, altı çarpı yüz altı yüz diye, iki virgül beşi de yirmi beş bölü on diye yazdım. Şu anda e, biz şu yirmi beş bölü on çarpı x'i aslında yirmi beş çarpı x bölü on diye yazabiliriz, değil mi? Peki şu anda sağ tarafta yirmi beş x'in aşağısında paydada bir on var. Bu paydadaki ondan kurtulmak için eşitliğin her iki tarafını on ile çarparsak eşitlik bozulmaz ve biz paydadaki ondan sadeleştirme yöntemiyle kurtulmuş oluruz. O zaman şu on ile şu on gitsin. on kere altı yüz de altı bin yapsın. Peki. altı bin buradan yirmi beş çarpı x'e eşit oldu. Her tarafı eğer yirmi beşe bölersek de bunlar sadeleşir. altı binde yirmi beş kaç kere vardır? Ee, yüzde yirmi beş dört kere var. binde o zaman kırk kere. altı binde de altı kere kırktan iki yüz kırk kere olacaktır diyoruz. Peki burada da yüzde beşi sıfır virgül dört olan sayı kaçtır diyor. Bakalım. Hemen orantımızı kurduk. beşi sıfır virgül dört ise yüzü kaçtır diye. Burada işlemimiz muhtemelen daha kolay olacak. yüz çarpı çarpı sıfır virgül dört eşittir beş çarpı x oldu. Ee, şöyle yapalım. yüz çarpı dört bölü on eşittir beş x. yüz çarpı dört bölü on eşittir beş x. Şunlar sadeleşsinler. on kere dörtten kırk. kırk eşittir beş x. Her tarafı beşe böldük.
Buradan geriye kalan sekiz olur. X eşittir buradan sekiz oldu diyoruz. Bu video ilk videomuzdu. Şimdilik, şimdilik bu kadar diyelim. Bundan sonraki kısımlarda yüzdelerle alakalı değişik soru tiplerinden bahsedeceğiz. Şu anda basit yüzde hesabı yapmayı öğrenmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.